Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere ucuz PlayStation 4 oyun önerisi yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bundan birkaç ay öncesinde yaptığım başlıkta ucuz ve de PlayStation 4 kelimelerinin geçtiği bir tane video 2500'e yakın izlendiği için ben de bari dedim ucuz PlayStation 4 oyun öneri videosu yapayım. En son yaptığım böyle oyun öneri videosu 700'e yakın falan izlendi. Bu listedekilerin çoğunluğu eski oyun, yani ucuz oyun olunca mecburen o şekilde oluyor. Bu arada arkadaşlar, eğer bu şekilde daha fazla liste videosunun gelmesini istiyorsanız da videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok güzel olur. Listede 40 tane oyun var bu arada. Bunların 30 tanesi PlayStation Hits'te olan oyunlar. Diğer 10 tanesi de uygun fiyatlı ama PlayStation Hits'te olmayan oyunlar. Şimdi PlayStation Hits'in ne olduğuna bir gelecek olursam, çok satmış PlayStation 4 oyunları genelde PlayStation Hits'e giriyorlar ve de fiyatları ucuzlamış bir şekilde oluyor. Yani 100 lira falan oluyorlardı. Sanırsam PlayStation Hits oyunlarının çoğunluğu şu anda kurdan dolayı yükselmiş olabilir fiyatlar ama bundan birkaç yıl öncesinde 100 liradan satılıyorlardı bütün PlayStation Hits oyunları. Girişi fazla uzatmayayım, direkt başlayacağım. PlayStation Hits'te olan ve uygun fiyatlı olan ilk oyun God of War. Bayağı bir fazla sattığı için zaten God of War da o da PlayStation Hits'te olan oyunlardan birisi. Zaten God of War hakkında konuşmaya pek gerek yok. Çünkü zaten bu PlayStation 4 sahibiyseniz illaki oynamışsınızdır God of War'u, oynamamışsınız da kesinlikle önerdiğim bir oyundur. Zaten en iyi PlayStation 4 özel oyun şu anda. İkinci sırada da God of War 3 Remastered. O da yine PlayStation Hits'te olan bir oyun. Yani 3'ün Remastered'ı pek de bir fark yok aslında orijinaliyle arasında ama 3 de güzeldir. Ben PlayStation 3'te oynamıştım God of War 3'ü. Remastered'ını daha oynamadım. Belki onu da ileride alıp oynayabilirim ama God of War 3 de güzeldir. Yani Hack and Slash'ın en iyilerindendir. Bence benim God of War üçlemesinde en sevdiğim oyun zaten 3. oyun. 3. sırada da Uncharted Nathan Drake Collection var. Uncharted zaten bu PlayStation klasiği, oynamışsınızdır diye düşünüyorum. Oynamamışsanız da kesinlikle önerdiğim oyunlardan birisidir Uncharted Nathan Drake Collection'da. Zaten kanalda 3 oyunun da serisi var. 4. oyunda serisine başlamıştım yakın zamanda. 4. sırada da Uncharted 4 var. Hazır bahsetmişken söylemeden olmaz, Uncharted 4'ü de baya baya güzel bir oyun. Zaten yine PlayStation 4'ün efsanelerindendir. 5. sırada da yine bir Uncharted, Uncharted Kayıp Miras. Diğer Uncharted'lar kadar iyi olmasa da yine de idare eder bence. Lost Legacy'de 6-7 saatte bitebilecek. Böyle yine güzel bir Uncharted oyunuydu. 6. sırada da Last of Us Remastered var. Oyunun orijinali bile zaten çok fazla satmıştır. Remastered versiyonu da bayağı fazla bir sattı herhalde ve o yüzden remake'i falan da yapıyorlar zaten Last of Us'ın. Last of Us Remastered benim en çok bitirdiğim oyun zaten şu anda. Last of Us'ın Remastered versiyonu sadece 5 kez bitirmiştim ben. Yani en çok bitirdiğim oyun oluyor. Bu kanalda çok fazla övdüm zaten Last of Us'ı. Efsane bir oyun bence. Herhalde en çok önerdiğim oyundur. Zaten oynamaya da kalmamıştır diye düşünüyorum. 7. sırada da Horizon Zero Dawn var. Yine bir PlayStation exclusive'i. Ben çok beğenmedim Horizon'ı ama çok fazla seven kişi var Horizon'ı yine de. Yani eğlencelidir ama bir süreden sonra beni sıkmıştı. 8. sırada da Until Dawn var. Until Dawn korku oyunu zaten Supermassive Games'in PlayStation 4'e özel yaptığı tek oyun. Yani pek fazla korkutmuyor gerçi ama yine de güzel oyundur. Zaten uygun fiyatlı olduğu için alınabilir. 9. sırada da Infamous Second Son var. Infamous zaten PlayStation 4'ün çıkış döneminin oyunu. Çıkış oyunu olarak gayet iyi bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Şu zamanda da aslında oynanır ama öyle çok bir şey bekleme. İlk defa oynayacaksanız Şu zamanda Infamous Second Son'ı. 10. sırada da Gran Turismo Sport var. Yani yarış oyunu seviyorsanız alınabilecek bir oyun. Ben de almayı düşünüyorum aslında bunu. İleride zaten PlayStation Hits'te olduğu için zaten indirim zamanında alınabilir. 11. sırada da Fallout 4 var. Exclusive'lerden çıktık herhalde. Şu ana kadar söylediklerimin hepsi exclusive'di. RPG seviyorsanız kesinlikle çok beğeneceğiniz bir oyundur. Fallout 4'ü ben de henüz oynamadım gerçi. 12. sırada Doom var. Zaten 5 yıl oluyor herhalde şu anda çıkalı. Doom'u çok beğenen kişi var ama ben bir saat oynadıktan sonra falan bırakmıştım. Çok hızlı bir FPS oyunu olduğu için oyunu bir saat oynadıktan sonra kapatmak zorunda kalmıştım. Yani FPS oyunu seviyorsanız Doom kesinlikle çok beğeneceğiniz bir oyundur. 13. sırada da Dishonored 2 var. İkinci oyun bende var ama ben oynamadım. İlk oyunu bitirmeye çalışıyordum. Pek sarmadı Dishonored'lar beni. Çoğunlukla gizlilik üzerinde ilerlemeniz gereken oyunlar. Kullanabileceğiniz yetenekleriniz falan var oyunda. Onlar ben pek sevmem Dishonored'ları ama uygun fiyatlı olduğu için belki deneyebilirsiniz. 14. sırada da The Evil Within var. Oynamadım. İzlediğim bir oyundu ama bayağı korkunç. Yani korku oyunu seviyorsanız deneyebilirsiniz ama harbiden çok çok korkunç bir oyundu. Birkaç yıl öncesinde izlemiştim. 15. sırada da Wolfenstein The New Order var. Geçen yıl oynadım herhalde ben bunu. 5-6 saatte bitebilen bir oyundu. Wolfenstein'ler güzeldir gerçi. Wolfenstein New Order da güzeldir aslında, oynayabilirsiniz. 16. sırada da Nioh var. Çok zor bir oyun, o yüzden hiç bulaşmadım Nioh'a. Samuray temalı bir oyundu ama çok zor olduğu için oynayacağımı zannetmiyorum Nioh'u. Ve 17. sırada da Bloodborne var. Yine bu da Nioh gibi çok zor olan bir oyun. Bitirdiğim ilk ve tek Souls oyunu Bloodborne şu an için. Baya güzeldi, kesinlikle öneririm Bloodborne'u. 18. sırada da Ratchet & Clank var. 2016'da çıkan versiyonu. İlk oyunun remake'i. Benim ilk başlarda ön yargıyla yaklaştığım bir oyundu Ratchet & Clank almadan öncesinde ama baya baya güzel bir oyunmuş. O yüzden kesinlikle denemenizi öneririm bu oyunu. Yani çocuksu gözükse bile yine de çok çok eğlenceli bir oyundu Ratchet & Clank. Zaten Rift Apart da yakında geliyor herhalde. Haziran 11'inde mi ne? 20 gün falan kaldı herhalde şu anda. 19. sırada da Metal Gear Solid 5 Definitive Experience var. Bu Metal Gear Solid 5 ile Ground Zeroes'un bundle'ı. Ben de bir ara almayı düşünüyordum. Bu PlayStation Store'da özellikle indirimlerde çok uygun fiyata düşüyor Metal Gear Solid 5. Yani gizlilik oyunu seviyorsanız deneyebilirsiniz Metal Gear Solid 5'i. Ben sevmediğim için şu anlık almıyorum ama ileride alabilirim çünkü PlayStation Store'da dediğim gibi çok uygun fiyatlara iniyor. 20. sırada da Resident Evil 7 var. Bulaşmak istemediğim Resident Evil oyunlarından birisi. Resident Evil 7 ve de Village'e hiç bulaşasım yok çünkü FPS kamera açısında oldukları için çok korkutuyorlar. Ben 7. oyunu izlemiştim de baya baya korkunçtu. Village'de korku dozajını düşürmüşler diye duymuştum ama 7 çok fazla korkunç. Korku oyunu seviyorsanız deneyebilirsiniz. Ben tek şu ana kadar zaten Resident Evil serisinde 4'ü bitirdim. Diğerlerini de oynamak istiyorum ama 7'ye bulaşmak istemiyorum şu anlık. Baya baya korkunç bir oyun. 21. sırada da Mortal Kombat X var. Yani dövüş oyunu seviyorsanız zaten şu ana kadar almışsınızdır herhalde. 6 yıllık falan bir oyun, 2015'te çıkmıştı diye hatırlıyorum. Ben de oynadım zaten. Hikaye modu 3-4 saatlik, hikaye modundan pek bir şey beklemeyin oyunun. Eğer hikaye modu için alacaksanız oyunu, ama böyle arkadaşlarla oynamak için gayet iyi bir oyun Mortal Kombat X. Zaten çok kişi o yüzden alıyordur Mortal Kombat'ları. 22. sırada da Batman Arkham Knight var. Batman Arkham Knight'ı ben oynamadım. Epic Games'te zamanında bedava olmuştu. Yani kütüphanemde ekli ama hiç oynamadım. Zaten Batman oyunları pek sarmıyor beni genelde. Oynanış olarak gerçi çok iyi oyunlardır Batman'ler. Arkham City oynadım ve de Arkham Asylum oynadım. Diğerlerini oynamadım. Ama oyunlarda önem verdiğiniz şey eğer ki oynanışsa Kesinlikle öneririm Batman oyunlarını. Arkham Knight da zaten en iyisi olarak geçiyor herhalde. 2015'te çıkmıştı diye hatırlıyorum. 23. sırada da Little Big Planet 3 var. Platform oyunu PlayStation 4'ün yine çıkış döneminin oyunlarından birisi. Little Big Planet'leri ben pek sevmem. İlk oyunu oynamıştım. Pek hoşuma gitmedi. Böyle çocuksu gözüküyor falan ama yine de çok zorlandığım yerler olmuştu ilk oyunda. Yani 3. oyunu pek bilmiyorum ama platform oyunu seviyorsanız beğenirsiniz diye düşünüyorum. 24. sırada da Middle-earth Shadow of Mordor var. Ben Mordor oynamadan önce War'u oynamak gibi bir <laughs> saçmalık yaptığım için Mordor oynadıktan sonra War'u oynayacağım artık ama Mordor oynamadığım için pek bir şey söyleyemeyeceğim ama uygun fiyatlı olduğu için belki deneyebilirsiniz yani eğer ki bu evrenle ilginiz varsa. 25. sırada da Killzone Shadowfall var. Yine bende olan bir oyun ama şu an için daha oynamadım. Far Cry 3'ü bitirmeye çalıştığım için. Killzone Shadowfall yine PlayStation 4'ün çıkış döneminin oyunu. Yani uygun fiyatlı olduğu için alınabilir gibi. Şu dönemde pek iyi gider mi bilmiyorum. Ben henüz oynamadığım için ama PlayStation 4'ün her özel oyununu oynamak gibi bir derdiniz varsa benim gibi o zaman deneyebilirsiniz. Killzone Shadowfall zaten uygun fiyatlı. 26. sırada da Assassin's Creed 4 Black Flag var. Yine yakın zamanda bitirdim zaten, 1-2 ay olmuştur bitireli. Beklediğimden de iyiydi. Bayağı övülen bir Assassin's Creed oyunu ve benim de herhalde en sevdiğim Assassin's Creed oyunları arasında şu anda. Assassin's Creed 4 Black Flag bayağı güzeldi. Yani korsancılık teması üzerine kurulu zaten full oyun. Çok çok güzel bir Assassin's Creed olduğunu söyleyebilirim. 27. sırada da Yakuza Zero var. Benim ilk ve tek oynadığım Yakuza oyunu ve bir daha da artık Yakuza oynamayacağımı anladığım oyundu Yakuza Zero. Pek benlik değilmiş ama Japon temasını falan seviyorsanız oyunlarda deneyebilirsiniz ama oyunun ara sahneleri acayip uzun. O yüzden çok sıkmıştı. 28. sırada da Rayman Legends var. Yine bir platform oyunu. Bende galiba PlayStation 3'te vardı bu oyun yanlış hatırlamıyorsam. Biraz oynamıştım ama yine platform oyunu sevmediğim için bırakmıştım bir yarım saat oynadıktan sonra. Yani platform oyunu seviyorsanız deneyebilirsiniz. 29. sırada da Watch Dogs var. Yani PlayStation Hits'te olduğu için bu listeye aldım. İlk oyun tam nasıl bilmiyorum ama ben ikinci oyunu öneririm genellikle. İkinci oyunda gerçi yakın zamanda ücretsiz olmuştu herhalde. Watch Dogs ilk oyunda o kadar kötü değil diyorlardı aslında. Yakın zamanda oynayanlardan duyduğum kadarıyla. Eğer ki çok uygun fiyata bulursanız deneyebilirsiniz Watch Dogs'u da. Ve PlayStation Hits'tekilerin arasından son oyun 30. oyun Street Fighter 5, yine bir dövüş oyunu. Hiç oynamadım gerçi ben Street Fighter'ları. Dövüş oyunu pek sevmediğim için denemedim ama çok seveni var gerçi Street Fighter oyunlarının. O da PlayStation Hits'te olan bir oyunmuş. Şimdi PlayStation Hits'tekiler bitti sonunda. 16 dakikadır onları anlatıyorum. Diğer uygun fiyatlı oyunlara bir gelecek olursam son 10 oyundan ilk olarak Detroit Become Human. Zaten çok çok beğendiğim bir oyundur benim ve genelde böyle liste videolarında hep öneririm Detroit Become Human'ı. Detroit baya baya güzel bir oyundur. Quantic Dream'ın en sevdiğim oyunu. Yani oynanış anlamında pek bir şey yok ama karakterleri ve hikayesi baya baya etkileyiciydi Detroit Become Human'ın. O yüzden öneririm kesinlikle. Diğer bir oyun ise Death Stranding. Çoğu kişinin beğenmediği bir oyun ama ben baya baya beğenmiştim Death Stranding'i. Geçen yıl bitirmiştim zaten. Yani kesinlikle öneririm. Eğer ki oyunlarda önem verdiğiniz şey oynanış değil de hikaye ise kesinlikle öneririm ben Death Stranding'i. Diğer bir oyun ise Control. Yine Yakın zamanda bitirdim zaten Control'ü, 2 ay falan olmuştur. Beklediğimden de iyiydi aslında. Yani pek fazla satan bir oyun değildi. Göz önünde olan bir oyun değil Control ama yine de çok güzel bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Kesinlikle deneyin bence uygun fiyata bulursanız. Diğer bir oyunsa GTA 5 klasik zaten. Çok bir şey anlatmaya gerek yok. Herkesin vardır herhalde GTA 5'i PlayStation 4'te ama herkesin dedim ama bende yok, doğru. Ben almamıştım PlayStation 4'e GTA 5'i çünkü PlayStation 3'te oynamıştım ki alabilirim herhalde bu yıl içerisinde GTA 5'i yeniden bir oynayasım geldi. Yani GTA 6 çıkana kadar herhalde daha GTA 5 bayağı bir satacak ya. <laughs> Diğer bir oyunsa Assassin's Creed Odyssey. Geçen yıl oynadığım bir Assassin's Creed oyunuydu. Beklediğimden de iyiydi. 60 saat gömmüştüm bu oyuna. Borderlands 3 diğer bir oyunsa yani uygun fiyatlı olduğu için sırf bu listeye aldım. Borderlands'ler pek benlik değildir ama eğer ki loot shooter türünü seviyorsanız Borderlands 3'ü deneyebilirsiniz. İlk oyunu oynamıştım ben gerçi. Pek benlik değil ama eğlenceli oyunlardır. Diğer bir oyunsa The Order 1886, yine PlayStation 4'ün ilk çıktığı zamanlarda çıkan bir oyundu. 2015'in oyunu. Yani oynanış tarafında pek bir şey yok oyunda. Oyun 5 saat ama yarısından fazlası full sinematiklerden oluşuyor. Ben beğendim Order'ı. Diğer bir oyunsa Marvel Spider-Man. Yani karışık gittiğim için zaten listede o yüzden bu kadar aşağılarda Spider-Man. Spider-Man zaten baya baya güzel bir oyun. En iyi PlayStation 4 özel oyunlardan bence. Yani oynamayan kalmamıştır herhalde PlayStation 4 sahiplerinin arasında ama oynamamışsanız kesinlikle öneririm Spider-Man'ı. Diğer bir oyunsa Far Cry 4. Oynadığım ilk Far Cry oyunuydu. Şu anda da 3'ü oynuyorum zaten. Beklediğimden de iyiydi aslında. Bir Far Cry için beklentiyi düşük tutmak oyunlarda her zaman iyi oluyor zaten. Beklentim yoktu pek ve beğendim Far Cry 4'ü. Yani oynamamışsanız oynayabilirsiniz ama yakın zamanda bir Assassin's Creed falan bitirdiyseniz önermem o şekilde oynamanızı. Çünkü arka arkaya Ubisoft oyunları oynayınca çok sıkıyor. Birbirlerine çok benzer oyunlar oldukları için ama Far Cry 4 de benim beklediğimden iyiydi, yani öneririm. Ve son oyuna geldik listedeki Witcher 3 Wild Hunt. Yani Witcher 3 zaten herkesin efsane olarak gördüğü bir oyun. Zaten Witcher 3'ün çok iyi olmasından dolayı Cyberpunk'ta çok gömmediler CD Projekt Red'e ama Witcher 3 harbiden güzel oyundur. Zaten oynamaya kalmamıştır herhalde. Ama oynamamışsanız öneririm yine Witcher 3'ü de. Evet, 20 dakika konuşmuş oldum bu oyunlardan. Evet, PlayStation 4'te ucuza alabileceğiniz oyunlar da bu şekildeydi arkadaşlar. Burada videonun sonuna gelelim. Videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
You took my innocence without an alibi.